Yavaş koşmayın çocuklar.
Sıkıştım.
Çok gezenti çıktı bu, çok.
Ağır oldu öyle.
Taşırım.
Anne. Biz geldik.
Nerede kaldınız oğlum? Bıraktınız beni bu hasta halimle.
Bir sürü yer dolaştık anne. Çocukları da üst baş aldık.
Oo, harcayın bakalım. Ah, rahmetli kılı kırk yarardı. Siz yiyin paraları, saçın etrafa.
Anne başlama yine.
Alayım.
Ben getirecektim.
Götürsün bırak. Canım sıkıldı. İki laf edecek kimse yok. Patladım yata yata. Neler aldırdı kendine?
Hiçbir şey.
Eh, bana söyleyecek değilsin tabii. Ama bak alıştırma ilk günden sonra hiç bitmez istekleri. Ocağımıza incir diker vallahi. Hoş geldin. Havalandın mı güzel güzel?
Değişiklik oldu.
Hmm, hiç demediniz değil mi hasta kadın saatlerdir evde ne yer ne içer?
Deniz, bakmadın mı kızım babaannene, acıkmış?
Yemek yoktu.
Hemen hazırlarım.
Önce ilacımı ver, ilacımı. Ölüyorum ben burada. Ha, mavi olandan, mavi olandan.
Biliyorum. Ben bir bez getireyim.
Sakardı.
Hop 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 hop.
Oh, dünya varmış.
Caner.
Ha.
Fermuarın açık.
Çekemedim, elim acıdı.
Dur bakayım sıkışmış mı? Yo. Hop.
Aa! Aa!
Caner?
Yani ay gitti çocuk.
Aa!
Caner ne oldu? Ne oldu oğlum?
Gitti.
Acıyor. Aa!
Yavrum.
Acıyor.
Ya
Dur bakayım ne oldu?
Aa!
bırak, bırak. Deniz aç kapıyı çabuk. Hastaneye gidiyoruz çabuk.
Acıyor baba.
Ya bırak, bırak. Deniz çabuk.
Mahvoldu çocuk, bitti. Allah'ım nedir bu başımıza gelen? Hangi kademsizin işidir? Bir uğursuzluktur gidiyor ki.
Ne yaptın Caner'e?
İsteyerek olmadı Mehmet.
Bir de isteyerek yapsaydın. O çocuğun başına bir iş gelsin hele. Bak ben sana neler yapıyorum. İsteye isteye.
Dökülür yeni bir yaprak daha, vururken yüzüme sonbahar.
Suçunu biliyor bak. Nasıl sindi saklandı. Sakat bıraktı çocuğu. Ay Allah korusun. Of. Geldiler. Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Sallama acıyor.
Tamam oğlum tamam. Deniz kapıyı kapat kızım.
Tamam baba.
Caner ne oldu?
İyi mi?
İyi, iyi.
Neren acıyor?
Tahsin!
Geliyoruz anne.
Abla ne oldu?
Mecburen sünnet oldu, ne olacak?
Aa sünnet mi oldun lan? Dokunma.
Tamam ha, sende bir şey yok. Tamam.
Tahsin!
Geldik geldik anne, geliyoruz.
Geldik babaanne.
Caner, yavrum.
Caner sünnet olmuş babaanne.
Ne? Ay başıma gelenler.
Aman ne büyütüyorsun anne. Nasıl olsa yapacaktık. Şimdi oldu, bu da aradan çıktı işte.
Peki ben?
Mecburen sen de olacaksın. Babam senin için de konuştu.
Ya.
Ama istersen Fikret Hanım halleder.
Deniz, çok ayıp.
Şaka yapıyorum.
Vah yavrum, vah garip çocuk. Böyle mi olacaktı? Anneciği nasıl da heves ediyordu bunların sünnetini. Ne hayaller kuruyordu.
Anne tamam.
Bayılttılar mı?
Kocaman iğne yaptılar. Sana da yapacaklar.
Deniz yeter. Hadi başına toplanmayın hadi.
Çok canın acıdı mı?
Sorduğu soruya bak. İçine oturmuş çocuğun. Hala içini çekiyor yavrucak.
Pantolonu kesip çıkardılar. Fermuara sıkışmış tabii.
Caner'cim, nasıl oldu anlayamadım. İsteyerek olmadı biliyorsun. Çok özür dilerim, çok. Ben size bir şeyler hazırlayayım.
Olur.
Şefkat yok ki. Annelik nedir bilmiyor tabii. Hart hurt zart surt hareket ediyor.